Milyonlarca Beşiktaş taraftarına teşekkür ediyorum.
Sergen Yalçın bir Beşiktaş efsanesi. Ancak efsaneler de taşlı yollarda yürür. Dünyanın en görkemli statlarından birinin kulübesinde şampiyon unvanıyla oturacak olan Sergen Yalçın da uzun süre yürüdü bu yolda. Gaziantep, Sivas, Kayseri, Eskişehir, Konya, Alanya ve Malatya. Her yoldan cebine biraz tecrübe, daha çok birikim, en önemlisi de özgüven koyarak yürüdü üstelik. Beklentileri aştığı da oldu. Yaptığı hesabı sahaya yansıtamadığı da. Ama efsane nasıl olsa. Bir gün onun bu kulübeye geleceğinin herkes farkındaydı. Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'ı taraftarla buluşturduğu o gün bugünün habercisiydi aslında. Göze hoş gelen, taraftarın izlemek için heyecanlandığı bir takım yaratmakta amacı. Bu yılki takım kağıt üzerinde belki de ligin en güçlü kadrosu gibi durmuyordu. Ancak önemli olan oyunculardan alınan verimdir. Sergen Yalçın dokunduğu herkesin değerini yükseltmeyi başararak başta kendi değerini çekti en tepeye. Çift pivottan teke düşerek hücum gücünü yükseltti. Abubakar'ın yokluğunda sahte 9 kullanarak skor yükünü paylaştırdı. Takım içindeki rolleri çok dengeli dağıtarak Ghezzal'dan kariyerinde hiçbir menajerin alamadığı verimi aldı. Sonuçsa kendisi için yolların en güzeli olan şampiyonluk yolu oldu. Sergen Yalçın futbolculuk dönemindeki anılar gibi en tepeden başlamadı bu yolculuğa. Ama adım adım zirveye çıkarken de futbolculuk yılları kadar keyif aldı belki de. Şimdi ise yeni bir safhağa giriyor. Bundan sonraki yolda bu seviyede ne denli kalacağını göreceğiz.